Genç kardeşler babalarının öfkesinden korktukları için ayakkabıyı konuşamadılar ve gizlice bir plan yapmaya karar verdiler. Okul saatleri farklı olduğu için Ali, kız kardeşinin onun ayakkabılarını giymesini önerdi. Kız kardeşi Ali'nin ayakkabılarını giymek istemese de başka çareleri olmadığını kabul etti. Ertesi sabah kız kardeşi Ali'nin eski ayakkabılarıyla okula gitti. Ayakkabılar onun ayaklarına büyük geldiği için rahatsız görünüyordu. Arkadaşlarının kendisini görmesinden ve alay edilmesinden korkuyordu. Beden eğitimi dersinde diğer öğrencilerin arkasında saklanmaya çalıştı. Ancak öğretmeni onu bu cesareti için övdü. Öğretmenin bu sözü kız kardeşine mutluluk verdi ve artık ayakkabılarını saklamaktan vazgeçti. Öğle okuldan çıkarken Ali belirlenen yerde bekliyordu. Kız kardeşi geç kalınca Ali sinirlendi. Ama tartışmaya girmeden hızlıca ayakkabılarını değiştirdi ve okula koştu. Hızla koşmasına rağmen neredeyse müdürle karşılaşacaktı. Hafta sonu okuldan döndüğünde Ali kız kardeşine daha hızlı değişmesini söyledi. Kız kardeşi ayakkabıların kirli ve büyük olduğu için hızlı koşamadığını açıkladı. Kız kardeşi temiz giysilere düşkün olduğu için bu durumdan rahatsızdı. Kardeşler karşılıklı oturup ayakkabılarını temizlemeye başladılar. O anda yüzlerinde gülümseme belirdi ve kaybettikleri ayakkabıların üzüntüsü bir anlığına unutuldu.